Herkese merhaba. Ee, sizlerle birlikte Flutter'daki serimize de bir yandan devam ediyoruz. Bir yandan iOS başladık vesaire. Birçok contentler devam ediyor. Ee, aklımda şey vardı böyle gerçek hayatta çok fazla kullanacağını düşündüğüm veya e, karşınıza çıktığında bir sorun yaşayabileceğiniz bir çözüm vardı. Onu dedim bir aradan çıkartayım. O da embed tweet olayıydı. Ama embed tweet değil aslında sadece anlatacağım. Genel olarak bir e, dynamic o e, rich text'i nasıl yapmalısınız ondan bahsedeceğim aslında. Bunu yaparken de bir yandan şu emülatörümü ben tekrar ayağa kaldırayım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? E, bu da şöyle gelmişti. Bizim malum biliyorsunuz bir Cumhuriyet App uygulamasını yazdık. E, oradan gelen bir request doğrultusunda olmuştu. Embed tweet gösterme olayı. Ben Cumhuriyet'in arkasında da açıkçası bir e, H T M L, yani bir gelen dinamik o statik şeyi doğrudan bir web view'a parse etmek yerine bu H T M L widget çözümüyle aslında ilk başlamıştım. E, çünkü o zaman için primitif anlamda yetiyordu. Peki bunun nasıl olması gerekiyor? Normalde gerçek bir mobile app için aslında e, rich text gibi gelmemesi lazım. Rich text'in rich text doğrudan, yani rich text'ten kastım ne? Aslında çok basitçe şöyle gösterebilirim. Şuradan şöyle açık olursam şu tarafa. Pardon. Herhangi bir sitenin e, arka tarafı, yani Cumhuriyeti base alacak olursam doğrudan size buradaki H T M L C S S'i dönüyorlar. E, ve bu H T M L C S S'ini parse etmem bekleniyor. Mobil tarafta da mobil client core bir client olduğu için mesela Chrome veya herhangi bir şey bunu ayırtır. E, ama mobil bunu ayırtamıyor ve en çok webdeki yaşanılan durumda e, sitenin e, başında Cumhuriyet nokta com nokta tr yazıldığı için webde bakın şu şekilde href vererek yakalayabiliyor. Ama mobilde bunu yakalayamaz. Bu tür şeyleri e, dikkat etmesi gerekiyor. Ya site yazan arkadaşlar bunu ekliyorlar. Backend'deki doğru hareket bu. Ama frontend'de de bazen bu tür yakalamalar yapmanız gerekebiliyor. Bununla alakalı bir request'i bu da. E, ve neler yaptım size, nasıl bir geliştirme yaptığımı şöyle bir ele alacağım. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi ben bir tane sample bir e, web sitesi buldum. Şuradan bir H T M L news sitesi buldum. Şuradan şunu da yukarı çekeyim. Şöyle yapacağım. Nice. Şöyle yaptım. Ee, bu H T M L news sitesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi işte random bir şey var. Buradan geldim, source code'undan bunu aldım. Öylesine Mobirise diye. Şimdi benim olayım şu. Ben dedim ki uygulama başladığında şu anlık şöyle bir string olsun. Ee, dediğim gibi H T M L widget, bu arada onu pub dev'den göstereyim. Oldukça iyi bir widget, iyi bir paket. Yani a, kodlarını da inceledim. Zaten ben incelemeden kolay kolay almam. Ee, burada doğrudan o H T M L parse edilip H T M L parse doğrultusunda e, widget'a çevriliyor. Yani doğrudan bir web client kaldırılmıyor ama ben WebView özelliğinde açıyorum. Aslında bir nevi kullanmış olurum ama burada daha primitif bir çözüm var. İframe'lerde falan kullanıyor WebView. Her yerde kullanmıyor. E, custom olarak birçok şey içinde yetiyor aslında. Gayet de başarılı.
Şimdi burada arkadaşlar e, H T M L widget'ı embed ettiniz diyelim. Burada özellikle iOS tarafında bunu kullanırken de muhakkak şu I O embed e, WebView'un özelliğini kullanmak için vermeniz gerekiyor. Bunu bir kere kenara aldık. Şimdi arkadaşlar e, portalı incelediğimde portalı incelediğimde yine bahsettiğim söz konu söz konusuydu. Yani ben bu portaldan lokalde gittim. Bir tane şurada embed şöyle bir şey yaptım. E, biliyorsunuz howcanido baştan yazmıyorum. Hazırlayıp size gösteriyorum. Şurada sample news'te bir klasör yaptım. Oradaki lokale çektim kendime. Bakın burada image tagını yakaladığımda A M P image diye bir şey varmış ve bunun içerisindeki source dosyasının asset'inde böyle bir şey varmış. Bunu da şöyle yapayım, hatta debug'da göstereyim, daha iyi anlarsınız. Bunu içerideki H T M L o widget'ın yine kendi özelliğini kullanarak e, siz bunu yakalayabiliyorsunuz burada. E, bunun C S S'ini yani local name'ini, attribute'ini yakalayabiliyorsunuz. Attribute'ini yakaladıktan sonrasında da ilgili işlemleri yaparak bu e, dönen, yani bunu gördüğünde bunu döndür gibi bir e, widget tree'si yapabiliyorsunuz. Bu da oldukça aktif kullanıyorum ben genelde. E, bunu da mesela buradan alıp şuraya atabilirim aslında. Burada olması hoş değil. E, şuraya H T M L helper diye bir şey yapmışım. Buraya da function'la e, create image diyeyim. Ama bu proje özel olacak. Çünkü şöyle olacak. String e, U R L diyeceğim. Şuraya da widget atacağım. Şuraya da U R L verdik mi? Tamamdır. Nice. Şimdi buraya geldiğimde de dediğim gibi size göstereyim. Şimdi ben o sample news instance'ımı kullanarak news instance'ımı kullanarak içerisindeki sample bir diye attığım string'i geriye döndürüyorum şu an. Call ettim. Call ettiğimde bakın buraya geliyor. Bakın ben buradan bu e içerisinden onun içerisindekileri okuyabilirim. Bunu birçok şey için yapabilirsiniz bu arada. Bu işte primitif anlamda bazı yerlerde çok işinize yarayabilir. Değil mi? WebView'de oradan kaldırmak direkt iyi bir çözüm değil bence. Bu tarz şeylerde bunu kullanmanız daha performans arttırır. Çünkü öbüründe client kalkacak. Şimdi burada bunu yakalayabiliyoruz. Yani bunu yakalamamın bana sağladığı şey ise ben bunu yakaladığım sayesinde bunun başına bunu ekleyip e, doğrudan buraya atabiliyorum. Şimdi bu birincisiydi. Tweet şu an geldi ama dur, tweet gelmesin şu an. Tweet şurada kalsın. Okey. Bunu da kullanırken yine şu şeyi kullanalım. Ee, bakın burada da şeyi göstermedim gerçi. Şeyi bir daha göstereyim. Şöyle gelir mi? Gelmedi. Bakın e, e nokta attribute diyerek e nokta attribute diyerek o şeyin zaten şurada gözüküyor. Attribute diyerek onun içerisindeki o o A M P'nin içerisinde ne vardı? Bakın A M P'nin attribute'leri, bunları yakalayabiliyorsunuz. Hemen hemen her şeyini yakalayabiliyorsunuz. Bu sayede bunları parse edebiliyorsunuz. E, kullanabilirsiniz yani rahatlıkla. İşinize yarayacaktır ve ben burada bunu yaptım. Bunu dediğim gibi daha e, daha dinamik bir kod olması açısından projemde kullansaydım Şöyle image nokta şey pardon H T M L helper'daki instance'ımın üzerinde create image deyip bunu verirdim ve buradan çıkardım. Ee, gayet güzel, şimdi burası okey. Bir de arkadaşlar şey olayı var. Tweet olayı var. Embed tweet. Şimdi embed tweet ne? Şuradan açacak olursam şimdi bir tane şuradan Twitter Publish'ten geliniyor. Bir e, haberde bir embed tweet vardı ve Twitter Publish'ten yayınlanıyor. Buradan en son benim yaptığım, benim herhangi bir tweetimi şuradan ben bir parse edeyim. Şurayı kapatayım. Ee, profildekini alayım. Ee, mesela şunu şuradan alıyorsunuz. Twitter Publish'ten şunu şuraya paylaşıyorsunuz. Sizin için Twitter Publish bir link üretiyor. Ben onu da zaten bu tarafa sample news'in içerisine attım. Şimdi sonrasında arkadaşlar e, sample news'in içerisinde diyelim herhangi bir anda, herhangi bir time'da bu geliyor. Şöyle sample new class'ına gideyim. Şurada ben e, şurada bir dolarla kullanım olması lazım. Bakın şuraya eklemişim sample tweet diye, buradan ekledim ben sizin için. E, ardından buraya geldiğimde ben yine şunu yapabiliyorum arkadaşlar. Bakın eklediğim class'ın özel, eklediğim sınıfın özellikleri şeyi ne? E, sample names dediğim şey. Block quote yazıyor ve class'ı Twitter tweet. Bunu burada yakalayarak bakın e, şuradaki if'imi kaldırdığımda burada yakalayarak block quote olması ve class'ının tweet attribute'in içerisinde okuduğum class'ının isminin Twitter tweet olmasını bekliyorum. Ve bunu bekledikten sonrasında arkadaşlar e, create tweet diye ben bir tane metot tanımladım. Create tweet metodu ne yapıyor diyeceksiniz. Create tweet metodu şunu yapıyor. Diyor ki bakın e, burada direkt doğrudan bunu kullanmayalım hocam, direkt onu versek de aynı şey oluyor diyebilirsiniz. Böyle şeyler ben gördüm ama e, direkt öyle düzgün çalışmıyor. Onun için özellikle bunu hazırlamıştım. Şunu başta vermenizi bekliyor aslında. Şu Twitter'ın şunu alabilmesi için sanırım şu async orada yok, ben burada ekliyorum gibi biliyorum. E, ve ardından sadece bu tweet olan kısım için şöyle bir document H T M L e, şeyi yükleniyor. Ve içerisine ben bunu gömüyorum. Sonrasında arkadaşlar bu çalıştıktan sonra sadece bu blok için aynı iframe gibi düşünebilirsiniz. O scope'u WebView'de açmak zorundasınız. Çünkü e, o scope e, bir web'de devam eden asenkron, bir senkron bir işlemler devam edecek. İçerisinde işlemler var. Onun bir skill'i, yani aslında orada sadece bir H T M L preview yok. Orada bir e, aksiyon devam ediyor ve bunu da tabii tek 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 yapamazsınız. Onun için bunu bir WebView'de ayağa kaldırıyorum ve bu sayede ben uygulamama tekrardan geldiğimde bunu buradan kaydedip buradan da kaydımı aldıktan sonra tekrar call ettiğimde arkadaşlar e, bakın burada doğrudan benim o tweet'imin embed bir şekilde geldiği gözüküyor. Peki hocam bunu koymasaydınız ne yapıyordu diyeceksiniz. Bunu koymadığınızda da şu şekilde çalışıyor. Ee, bakın bir şey gibi gözüküyor. Yine bir embed, yine bir yakalama var.
Block quote yapıyor, işte belli şeyleri getiriyor ama ee, şey değil. O Twitter'ın verdiği C S S H T M L'e uygun değil. Onun için de bu scope'u eklediğinizde e, doğrudan onu da parse etmiş olacaksınız. Buraya birkaç tane daha özel şeyler ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben create image'ı ekledim. Ama bunun normalde backend tarafta size gelen o H T M L'in içerisine koyulmuş olması lazım. Bunu böyle talep edin. Yine size eklemeyin. Ama olur da şartlar bunu gerektiriyorsa buradan yapabilirsiniz. Veya buradan da dediğim gibi bu şekilde geliştirmelerle böyle bazen custom. Çünkü bakın buradan like'a basıyorsunuz mesela. Bu like başka bir yere gidiyor. Yani burada bu kadar açması saçma gerçi ama ee, burada böyle şeyler olabiliyor. Bunların aslında bunları birazcık böyle burada mesela belki engellemek lazım. Bakın burada böyle bir crash oluyor aslında ama e, bu bizim benim elimde olan bir şeydi. Bu tamamen <laughs> Twitter'ın e, tweetlerinden ötürü içerisine geziyor vesaire. Belki orayı device attribution'da daha kısık küçük bir scope'a çevirmek lazım. E, ya da oradaki like'a yakalamak lazım. Birçok işlem yapılabilir ama yani basic seviyede aslında bu şekilde yaparak ben oradaki şeyini hani şuradaki mesela aspect ratio'sunu yani sıfır nokta beş gibi bir şey yaparsanız o zaman ekranda tam böyle direkt gözükmüyor. Buradan belki on press'ini silebilirsiniz. Şöyle ee, bu, bu web view'un içerisinde yoktur da. Şimdi şuraya tıklanabiliyor ya. Ben en basit şöyle yapardım. Yani şöyle yaparsam yer gibi düşünüyorum. Mesela bir flat button atardım buna. On press'inde null atardım. Şöyle yaparsam çünkü onun üzerine ezeceği için e, çok basit bir seviyede şurayı, ha yok. Bir şeyler yaptı yine kaydı oradan. E, bunu engellemenin daha basit bir yolu var mı diye düşünüyorum. Şöyle yapsam. E, şöyle çalıştırsam bir daha bakayım. Ha, ha e, şey oluyor da e, istediğim gibi oluyor da içerideki yine tekrar ayağa kalkıyor. Pardon, sorry, bir şey yok. E, buradan yine yapılabilir aslında. Yani buradan birkaç tane yöntemle bu gesture'ı, buradaki gesture, e, gesture hareketi engellenebilir bence. E, o gesture hareketi engellendikten sonra belki şu, bunu bu arada şeyden getiriyorum. Flutter o eklediğim komponent içerisindeki widget'ın e, web view'unu kullanarak yapıyorum ama belki kendi web view'uma entegre ederek bunu engelleyebilirim. Yani bu like'ı buradan kaldırtabilirim. Bu like hareketini yapamaz. Sadece tweet'i gösterme alanı yaparım. Olur biter. Ee, çok basit seviyede bu şekilde bunu handle edip e, bu sayede buradaki o tweet'in öne geldikten sonraki hareketini gibi kaldırabilirim ama şurada şeyi göremedim. Ee, dediğim gibi e, navigation on request mesela şunu şunu false'a çekip şunu da kapatırsam son onu deneyeceğim. Bak şimdi şurada navigation diye bir U R L geliyor, tamam mı? Şunun hepsini return null dersem, değil mi? Ne döndürmemi bekliyorsun? Ha, return false dersem arkadaşlar bu restrict için var aslında. Ha, şöyle yaparsam tekrar call edersem bu navigation'ları engellemesi lazım normalde ama tabii oradan gelenin tam ne sağlıkla yaptığını bilmiyorum. Ha, şu JavaScript'i kapatma. Tekrar call edeceğim.
Nice. Burası geldi. Evet. Gördüğünüz gibi dedim ama yok. Like'ı yine like'ın içerisinden o aktı gitti. Oradaki tam istediğim gibi çalışmıyor. Son olarak bu auto resize'ın ne işe yaradığına da bakacağım bir. Bunları ya ben dediğim gibi ben orada kullanırken bana o etti de ben başka bir hackingle onu auto resize ne yaptı? Bakıyorum. Ha, anladım. Yapmadı bir şey. No thanks dediğimde yine orada kaldı. Buna buna birkaç tane external çözümle arkadaşlar e, belki bir gesture'la, bunu gesture'la falan çözüp yine ekleriz, yine birlikte konuşuruz ya da ekleyen varsa ben onun üzerine atarım ama bu embed aslında buradaki anlatmaya çalıştığım şey rich text'in dahil olup rich text'in kullanılmasıydı. Onu da burada rahat rahat görüp kullanabilirsiniz arkadaşlar demiş olayım. Ee, bu içerik bu kadar. Howcanido serisinin. Yine bu kanalda ve GitHub'da bu projeyi bulabilirsiniz. Bir inceleyebilirsiniz buradan neler yaptığımı, nasıl yaptığımı. Muhtemelen kendi projelerinizde dediğim gibi WebView'de oradan kaldırmaktansa bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, demiş olayım. Ee, var mı aklına takılan? Şu anlık başka bir şey yok arkadaşlar. Herkese bol ve mantıklı kodlamalar, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.